Bu videomuzda oran ve orantı konusunu beraber inceleyelim. Oran ne demek? İlk önce bunun tanımını öğrenmemiz lazım. Oran, iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına denir. Yani iki tane çokluğu karşılaştıracağız. Bir örnek üzerinden devam edelim. 24 Mart 2020 tarihinde Türkiye'de koronavirüsten yaşamını yitirenlerin sayısı 44, vaka sayısı ise 1872'dir. Buna göre yaşamını yitirenlerin sayısının vaka sayısına oranı nedir? Şimdi ne demiş? Yaşamını yitirenlerin sayısının, yaşamını yitirenler bölü vaka sayısına oranı. Oran demek bölmek demek. Kesir çizgimizi çektik. Vaka sayısını da buraya yazıyoruz. Yaşamını yitirenler 44 kişiydi. Vaka sayısı ise 1872 kişiydi. Şimdi burada sadeleştirme yapalım. Baktığımız zaman pay ve paydaya ikisinde çift sayı olduğunu görüyoruz. Öncelikle 2'ye bölerek sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. 44'ü 2'ye böldük 22. 1872'yi 2'ye böldük 936 geldi. Tekrar bakıyorum. Tekrar ikisi çift sayı. Gene bunları 2'ye bölelim. Sadeleştirme yapıyoruz. 11 bölü 11 bölü 468. Bakıyoruz 11 ve 468 sadeleşir mi? Hayır, sadeleşmez. Bu şekilde bırakıyoruz. İkinci örneğimize bakalım. Erdem ile Semra günde 2 saat, Ali, Samet, Mehmet birer saat, Yılmaz ile Adil 3 saat matematik çalışmışlardır. Buna göre Erdem, Ali, Yılmaz'ın toplam matematik çalışma sürelerinin diğerlerinin toplam matematik çalışma sürelerine oranı sorulmuş. O halde ilk önce neyi neye oranladığımıza bakacağız. Erdem, Ali ve Yılmaz'ın toplam matematik çalışma sürelerini toplayalım. Erdem kaçtı? 2 saat artı Ali 1 saat Artı Yılmaz da 3 saat çalışmıştı. Erdem, Ali, Yılmaz'ı kullandık, yazdık. Bölü oranlıyorum. Bunların neye oranını istiyor? Diğerlerinin toplam matematik çalışmalarının oranı. Semra 2 saat. Samet ve Mehmet birer saatten ikisi 2 saat çalıştı. Adil ise 3 saat. Bazı arkadaşlarımız gidip 2 ile 2'yi sadeleştiriyor. Böyle hataya sakın düşmeyeceksiniz. Çünkü rasyonel sayılarda arada toplama varsa sadeleştirme yapamazsın bu tür ifadelerde. 2 1 daha 3. 3'e 3 ekledik 6 bölü 2 ile 2'yi topladık 4. 4'e 3 ekledik 7. 6 bölü 7 oranımız. Sadeleşecek ifadeler yok. Bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi orantı ne demek ona bakalım. Orantı iki oranın eşitliğine denir. Örneğin 1 bölü 2 ile 3 bölü 6 orantılı mıdır diye sordu. Orantılı olup olmadığına bakmak için iki oranın nesine bakıyormuşuz? Eşitliğine. O halde 1 bölü 2 eşit midir 3 bölü 6 diye düşünüyoruz. Ya içler dışlardan yaparız ya da payda eşitleyerek bunun buna eşit olduğunu görebiliriz. İki yoldan da yapalım. İlk önce payda eşitleyelim. 3 ile genişlettik çünkü bunun paydası 6. 3 ile 1'i çarptık 3. 3 kere 2 6. Aynısı geldiği için birbirine eşit. Yani o zaman orantılıdır diyoruz. İçler dışlar çarpımından yapacak olursak 1 bölü 2 1 bölü 2'nin 3 bölü 6'ya eşit olup olmadığına bakacağız. İçler dışlar uyguluyoruz. 1 ile 6'yı çarptık 6. 3 ile 2'yi çarptık 6. 6 6'ya eşit olduğu için orantılıdır diyoruz. Bu şekilde gözlemleyeceksiniz. Orantı ikiye ayrılır. Doğru orantı ve ters orantı. Bunları şimdi beraber inceleyelim. Kurallarımız şunlar.
İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu çokluklar doğru orantılıdır. Ters orantıda ise iki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri aynı oranda artıyorsa bu çokluklar ters orantılıdır. Mesela doğru orantıya örnek olarak saat başı belli bir ücret karşılığında çalışan bir işçi olsun. Bu işçinin çalışma saati arttıkça alacağı ücret de artar. Çalışma saati arttıkça alacağı ücret de artacağından dolayı doğru orantı olur. Neden? İki çokluktan biri artıyorsa diğeri de artış gösteriyor. Bir havuz düşünelim. Bu bir havuzu bir musluk doldurursa mı hemen dolar, yoksa bir havuzu iki musluk doldurursa mı? Bir havuzu iki musluk daha çabuk dolduracağı için burada ters orantı vardır. Çünkü musluk sayısı arttıkça ne oluyor? Musluk sayısı arttığı zaman süremiz kısalıyor. Yani musluk sayısı arttıkça süre kısalıyor. İki çokluktan biri arttıkça diğeri kısalıyor. Sorularda da bunu gözlemleyeceğiz. Bunun yorumunu yapacağız. Doğru orantı mı, ters orantı mı sorularda belirlemen lazım ilk başta. Daha sonra çözüme geçersiniz. Doğru orantılı çoklukların bölümü sabit bir sayıdır. Bu sayıya orantı sabiti denir. Ters orantılı çoklukların çarpımı sabit bir sayıdır. Ters orantılı da çarpımları sabit sayı, doğru orantılı da bölümleri sabit sayı. Ve buna orantı sabiti diyeceksin. Doğru orantı ve ters orantı problemleri nasıl çözülür, nasıl çözeceğim diye düşünüyorsunuz. Öncelikle bir soruda sana ne demek istediğini anlayacaksın. Soruyu yorumlayıp matematiksel hale getiriyorsun. Önce nicelikler arasında doğru orantı mı yoksa ters orantı mı olduğu tespit edilmeli. Sonra ne yapacağız? Doğru orantı olduğuna kanaat verdiğin zaman, yani tabii bu doğru orantıda ne olacak? Artış olacak.
Doğru orantıda iki çokluktan biri artıyor, diğeri de artıyorsa ya da azalırken diğerinde de azalma varsa doğru orantı uyguluyoruz. Doğru orantıda peki nasıl çözümleme yapacağız? Neyi kullanacağız? Doğru orantıda içler dışlar çarpımını kullanmak zorundasın. Neden? Doğru orantıda içi dışı bir. Artarken artmış, azalırken azalmış. Doğru dürüst insan. İçi dışı bir olduğu için içler dışlar çarpımını kullanacağız. İçler dışlar çarpımı. Bunu kullanarak soruları çözüyorsun. Ters orantıda ise biri iki çokluktan biri artıp diğeri azalıyorsa ya da azalırken artış gösteriyorsa ters orantı kullanırız. Kardeşim sen ters yaptın, terssin deyip hemen ne yapıyoruz? Karşılıklı çarpıp birbirine eşitliyoruz. Bunu kullanıyoruz. Yani karşılıklı çarpıştırıp birbirine eşitliyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Adil bir günde 110 matematik sorusu çözmüştür. Adil'in soru sayısının Semra'nın soru sayısına oranı 11 bölü 12 olduğuna göre ikisi toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi neyi neye oranladığına dikkat edelim. Adil'in soru sayısı bölü neye oranlıyoruz? Semra'nın soru sayısına. Semra'nın soru sayısı eşittir. Adil'in soru sayısı 110 bölü Semra'nın soru sayısı eşittir 11 bölü 12. Şimdi burada bariz belli neyin neyin katı olduğu. Bakalım. 11 yani 110 11'in kaç katı? 10 katı. O zaman 12'nin de 10 katını alınca Semra'nın çözmüş olduğu soru sayısını buluruz. Semra eşittir 120 soru çözmüş. Ya da içler dışlar çarpımı yapabilirdik. İçler dışlar çarpımından da nasıl yapıyoruz? 110 ile 12'yi çarpacaktık. Eşittir 11 ile Semra'nın soru sayısını çarpıyoruz. 110 ile 12'yi 11'e bölersek yine Semra'nın soru sayısını bulacağız.